Herkese merhaba arkadaşlar. Kendine bir gün ev yapmak istesen nasıl bir ev yaparsın diye sorarsanız kesinlikle bu tarzda bir ev yaparım. O kadar güzel, sade, şık ki inanın içerisi dışarıdan çok daha güzel. Manzara evden de güzel ama malzeme kalitesi hepsinden iyi. Çok güzel bir villaya sahip olacaksınız. iki artı bir, iki yüz doksan metrekare arsa içerisinde. İstenirse havuz yapılabilir. Eşsiz bir manzaraya sahip muhteşem bir villadan bahsediyorum arkadaşlar. Satış rakamımız üç milyon yüz bin T L. Çevredeki satış rakamlarıyla hemen hemen aynı fiyat. Ama inşaat, yapımı, projesi, kalitesi diğerlerinden çok üstte. Bence burayı sonuna kadar izleyin. Özellikle terastan harika bir manzaramız var. iki artı bir ancak üst katta kapatılabilir. üç artı bir yapılabilir. Muhteşem bir villa izlemeye geldik. Akbük'teyiz. Dediğim kadar muhteşem bir villa. Çok geniş bir bahçemiz var. Ağaçları şimdi suladık. Gelmişken hazır toprak kurumuş. Biz de sulayalım istedik arkadaşlar. Çok güzel bir bahçe terasımız var. İstenirse burası tamamen kapatılıp kış bahçesi olabilir ya da salona dahil edilebilir. Ancak salon da geniş. Dar bir salon değil. Geniş bir bahçe alanımız var. Dediğim gibi havuz yapmak isteyenler için de yapılabilir bir alan aslında burası. yirmi beş metrekare, otuz metrekare civarında bir havuz yaptırabilirsiniz. Evin dış cephesi çok güzel. İçerisi mükemmel. Laminatları özenle seçilmiş, merdivenler özenle seçilmiş, spotlar özenle seçilmiş, muhteşem bir yer. Bir manzarayı göster. Zeminden deniz manzarasını bir görün. Terası da siz tahmin edin. Henüz çıkmadan terası bir tahmin edin. O kadar eşsiz bir manzarası var ki bayılacaksınız arkadaşlar bu manzaraya. Burada çok yer tanıttık, çok yer sattık ama sattıklarımın arasında da tanıttıklarımın arasında da bu bölge için söylüyorum en iyisi. Çok güzel bir geniş bahçe alanımız var. L şeklinde bir havuz da yapılabilir buraya isterseniz. İstenirse kapalı otopark da yapılabilir şu köşe. Burada da girişimiz var. Geniş güzel bir bahçe alanı arkadaşlar. Fiyatını söylemedik değil mi? Fiyatı Kaçtır tahmin et? dört milyon değil. üç milyon yüz bin T L. Satış rakamı üç milyon yüz bin T L. Küçük bir de pazarlığı var. Küçük bir pazarlığı var. Başta söyledik mi biz fiyatı? Söylemedik değil mi? Çok büyük hata ettik. Bunu kesinlikle yazacağız bir yere. E, yorum kısmında büyük ihtimal yazmış olacağım. Başta söylüyorum her zaman. Bazen unutabiliyorum. Burada da güzel bir bahçe alanı var. Giriş bu şekilde bitkilerle. Zaten bu bitkiler büyüdüğünde burayı kapatacak. Şimdi giriş kısmı. Küçük bir antre oluşturulmak istenmiş. Bu şekilde çok güzel bir giriş kapımız var bu arada. Onu bir gösterelim. Harika bir giriş kapısı. Küçük böyle seramikle bir alan yapılmış. Devamı zaten laminat. Buradan bir lavaboyu gösterelim. Bak buraya lavabo koymuşlar ama bak bu daraltmış bunu. Mesela buraya banyoya gerek yok. Lavabo yeterli ama banyoya gerek yok. Bunu kaldıracağız. Bence. Eğer bu evi ben satarsam isterlerse bunu kaldırırız. Orası geniş bir lavabo olur. Çünkü daraltmış bu şekilde. Yerler laminat. Böyle köşeye kadar gidince her şey gözüküyor değil mi? Muhteşem bir salon mutfağımız var. Burası eski bir kooperatif arkadaşlar. Kooperatiften feshedildi. Artık herkes tarzda evler yapabiliyor. Oda sayısını değiştiremiyorlar ama. Proje tipi aynı ama dış görselde istediğini yapabiliyorsunuz. Burası baktıklarımın arasında en iyisi. Yerde laminat var. Süpürgelikler mat beyaz. Çok güzel. Burada harika bir şömine var. Bu evde şömineye bayılıyorum. Özellikle manzarada şömineye bayılıyorum. Muhteşem bir manzarası var zaten. Harika da bir şömine yapılmış. Burayı bir ölçelim ilk önce. Klima tesisatları hazır. Ölçerken biraz bekliyoruz çünkü sıcaktan artık onun da elektronik beyni yanmaya başladı. kırk metrekarelik güzel bir salon mutfak arkadaşlar. kırk metrekare burası için gerçekten ideal bir metrekare. Parkelere de bakıyorum, çok güzel değil mi? Değil mi? Arasında ahşap rengi var, turkuaz renkte olan var, kahve tonlarında olanlar var. Muhteşem. Gün ışığında aydınlatmalarımız var. Böyle klima tesisatını da bir göster. Televizyon ünitesi burası için düşünülmüş, sade bırakılmış. İstenirse güzel bir ünite yaptırılabilir. Merdivenler ahşap ve mutfak kısmı antresit renkte. Harika bir alt dolabımız var. Üst tarafta da biraz daha böyle nasıl diyelim, hem beyaz değil krem de değil, çok farklı bir renk tonu var mutfak dolaplarında. Bir bakar mısın? Bak buradan göster istersen. Farklı, çok farklı bir renk tonu var. Böyle gri renginin biraz daha açığı gibi. Güzel bir tezgah, tezgah arası seramiğimizde harika beyaz seçilmiş, çok güzel olmuş. Burada zaten ankastre setimiz ve davlumbazımız hazır vaziyette. Almış olacaksınız. Çok da güzel duruyor. Şu merdiveni de bir göstersene. Merdivene bayıldım.
Spotlara da bayıldım. Birazdan çıkacağız ama salonu tekrar bir göster şöyle. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar göstermek istiyorum. İnanın çok güzel bir ev. Bence buraya sahip olacak kişi çok şanslı. Merdivenler ahşap. Çıkarken böyle spotlar da yanıyor. Çok güzel gözüküyor. Orta kattaki odalar çok güzel. Geniş, ferah odalar. Merdivenden çıktığımızda bu katta iki tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Şöyle koridorun sonuna kadar bir alayım seni, bir gösterelim burayı. Merdiven boşluğumuz güzel. Geniş bir merdiven boşluğumuz var. Burada bir oda, arkamda da bir oda var. Ama odayı bir göstereyim mi? Gel buraya gel. Odanın manzarası bu arkadaşlar. Şöyle köşe kısma geç, oradan bir manzarayı göster. Odanın manzarası bu. Yataktan uyandınız. Hani derler ya. Kafanızı kaldırdığınızda deniz manzarasını görüyorsunuz. Burada kafanızı kaldırmanıza gerek yok. Deniz manzarasını zaten görüyorsunuz. Şunu da gösterelim. Akordeon bir sineklik yapılmış. Bu artı bir puan. Şimdi birazdan içeriye bakacağız. Burada Fransız tarzı bir balkon var. Çok büyük değil, küçük de değil ama manzara Akbük ayaklarınızın altında. O turkuaz renk, mavi renk, yemyeşil bir doğayla birleşince muhteşem gözüküyor. Biz de bu muhteşemliğin aşığıyız deyip öyle şiirsel bir giriş yaptık ama olmadı mı? Olmadı değil mi? Küçükken ben çok iyi şiirler yazardım. Tabii ortaokuldayken. Ama sonradan bıraktık. Yine on dokuzu buldum. on dokuz nokta altmış yedi metrekare boyutunda. Çok güzel bir oda. Yatak başlığı böyle düşünmüşler. En mantıklısı. Burayı yapanı tebrik etmek lazım. Müteahhiti kimse, projeyi çizen kimse tebrik ediyorum. Harika bir yatak başlığı. Baktığınızda köşe zaten camla oluştuğu için manzarayı kesintisiz görebiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Bu alanda giyinme alanı olarak televizyon tesisatı bırakılmış, klima tesisatı bırakılmış. Dolabı da buraya yap, makyaj masasını da böyle koyduğunuzda ya da şuraya iki tane berjer bırakılabilir. Değil mi? Harika olmaz mı berjerle birlikte? Muhteşem olur. Kapılar lake, beyaz, mat. Çok güzel bir yüksekliği var. Tavan yüksekliği. Kapıyı tutayım. Burada da bir odamız var. Çocuk odası, misafir odası olarak değerlendirilebilir. Ortalama burası da on metrekare boyutunda bir odadır diye tahmin ediyorum. dokuz nokta altmış altı metrekare boyutunda, yani on metrekare boyutunda güzel bir oda. Buraya da rahatlıkla yatak falan sığıyor. Çünkü burada eşyalı da sattık. İzlediniz mi bilmiyorum. İngiliz'den bir tane yer vardı hatırlarsanız geçen sene. Çok da uygun bir fiyata gitti. Güzel dedi orası. Burası da çok güzel ama o mu bu mu dersek ondaki eşyaları buraya koysak muhteşem olur. Ve genel kullanım banyo, lavabo. Şimdi ben her zaman ne diyorum? Şu geçişler olmasın. Bakın burada bu geçişler olmamış. Güzel olmuş yani. O yüksek e, Kapı eşikleri yok. Söyleyemedim ben. Kapı eşikleri yok arkadaşlar burada. Engelliler rahatlıkla kullanabilir. Yürümekte zorluk çekenler rahatlıkla kullanabilir. Tabii bir de muhteşem olmuş burası. Çok böyle geniş değil ama o kadar kullanışlı ki burası zaten duş alanımız. Burada bir gömme rezervuarımız var. Japar markanın gömme rezervuarı harika duruyor. Klozet de çok güzel bak, farklı bir klozet. Böyle kare. Burada da güzel bir lavabomuz var. Artı gördüğünüz gibi dolap yapılmış. Çok da güzel. Şimdi yukarıdaki manzaraya bayılacaksınız. Çünkü bu manzaraya ben de bayılıyorum. En üst katta terasımız var. Teras çıkmadan da buraya hem ısıtıcıyı koymuşlar hem de çamaşır makinesi için yer koymuşlar. Çok da güzel olmuş. Böyle bir gel. Merdiven boşluğunu bir göstersene. Şu ahşap görüntüyü bir görelim. En üst katta da terasımız var. Terasın üstü kapatılabilir. Buradaki herkes terası kapatıyor arkadaşlar. Siz de kapattırabilirsiniz. Terasın arka kısmı burası. İstenirse camla kapatıp buraya bir lavabo koyabilirsiniz. İkinci bir mutfak. Ama önemli olan tabii ki burası. Muhteşem bir görüntüsü var. Şunu da göstermek istiyorum. Önümüze ev yapıldığında bu şekilde olacak. Bakın bizim zemin kat bile ondan yüksekte kalıyor. Zeminden dahi deniz manzaranız kesilmeyecek. Muhteşem bir manzara var. Gerçekten harika bir manzara var. Eşsiz bir doğası var. Arka tarafımız orman. Kuş sesleriyle uyanacaksınız. Bu manzaraya da sahip olacaksınız. Ödeyeceğiniz rakam da üç milyon yüz bin T L arkadaşlar. Ulaşım çok rahat. Hemen şurası yol. Geldiniz, evinize girdiniz. Kapalı otopark yapılabilir. Bahçe, havuz yapılabilir. Ama bu manzarayı bir daha bulmak inanın bence zor olabilir. Neden? Çünkü şu an buradaki rakamlar çok yüksek. Ayrıca istenilen rakamlar da çok yüksek. Arsa fiyatları da çok yüksek. E, maliyetlerin de arkasına sığınıp fiyat arttırıyorlar sürekli. E, bunlar da çok yüksek. İster istemez biraz daha zorlaşıyor. Şöyle bir tepeyi bir göstersene. Tepeyi bir göster. Tepedeki evleri de bir görsünler ki böyle hani ıssız mı değil mi bir anlamış olalım. Tepede dahi evler var. Ormanın içerisinde muhteşem bir villa sahibi olacaksınız. Ve ödeyeceğiniz rakam üç milyon yüz bin T L. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bazen böyle videoların tamamının içinde demeyelim de bazılarının içinde anlamsız şeyler de konuşuyoruz. Sohbet niteliğinde algılayın bunu. Kimseyi kırmak istediğimizden, kimseyi üzmek istediğimizden değil. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın.